Borsacoo'ya hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Yepyeni bir konuyla finansalOkurYazarlık yolculuğumuza devam ediyoruz.
Hoş bulduk Mert. Bugün çok merak ettiğim bir konuyu konuşmak istiyorum. Toplam yükümlülükler. Nedir bu tam olarak ve yatırımcılar için neden önemli?
Çok güzel bir soru Seda. Toplam yükümlülükler en basit ifadeyle bir şirketin üçüncü kişilere karşı olan tüm borçları ve ödeme taahhütleridir. Yani şirketin kasasından çıkması gereken, başkalarına ait olan paralar diyebiliriz.
Anladım. Yani şirketin ödemesi gereken her şey bu başlık altında toplanıyor. Peki bunun içinde neler var tam olarak?
Aynen öyle. Genellikle iki ana başlık altında inceleriz. Kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülükler. Kısa vadeli olanlar bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlardır. Mesela tedarikçilere olan borçlar, çalışan maaşları, devlete ödenecek vergiler gibi.
Peki uzun vadeli olanlar neler oluyor?
Uzun vadeli yükümlülüklerde bir yıldan daha uzun sürede ödenmesi gereken borçlardır. Örneğin bankalardan çekilen uzun vadeli krediler, ihraç edilen tahviller veya uzun süreli kiralama sözleşmelerinden doğan borçlar bunlara iyi bir örnektir.
Şimdi daha net anladım. Yani bir şirket bilançosunda toplam yükümlülükler kısmına baktığımızda o şirketin ne kadar borcu olduğunu, kime ne kadar ödemesi gerektiğini görüyoruz.
Kesinlikle bir yatırımcı olarak bu kısım bize şirketin finansal sağlığı hakkında çok önemli ipuçları verir. Eğer bir şirketin yükümlülükleri çok fazlaysa bu o şirketin borçluluk oranının yüksek olduğunu ve risk taşıdığını gösterebilir.
Yani bir şirketin borçlarını ödeyebilme kapasitesini anlamak için toplam yükümlülükler kalemini iyi incelememiz gerekiyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Sadece bu kaleme değil, şirketin varlıklarıyla kıyaslayarak da değerlendirmemiz gerekir. Örneğin şirketin varlıkları yükümlülüklerini karşılayabiliyor mu? Borçlarını döndürmekte zorlanıyor mu? Tüm bu soruların cevabını bulmak için finansal tabloların, özellikle de bilançonun bu kısmını dikkatlice okumak şart.
Mert, yine çok değerli bilgiler verdin. Artık toplam yükümlülükler dendiğinde ne anlamam gerektiğini ve neden önemli olduğunu biliyorum.
Ne demek Seda? FinansalOkurYazarlık yolculuğumuzda her zaman yanınızdayız. Haftaya farklı bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.